Zeynep sessizliğin kucaklayıcı sarmalına dalmak istediğini fısıldayacak, sonra içine düştüğü harabe kulübede korkunç bir trajediye tanık olacak. Halil, Zeynep'in kendisine zarar gelmesinden korkacak, gözlerini ondan ayırmadan her yerde onu arayacak. Zeynep'in kokusunu içine çekmiş Halil için bulmak zor olmayacak, kokusu onu doğrudan Zeynep'e götürecektir. Korkunç manzarayla karşılaşacak, Zeynep'in enkaz altında kaldığını görecek. Onu kaybetme korkusuyla titreyecek. İçindeki aşkın gücüyle cesaret bulup tekrar Zeynep'e olan sevgisini itiraf etmek isteyecek. Kalbi, onun için çarptığını fısıldayacak. Zeynep, şokun etkisiyle bitkin düşecek, bayılacak. Halil, onu kurtarmaya çalışırken kendisi de enkaz altında kalacak. Tırnaklarıyla molozları kaldırıp Zeynep'e ulaşmaya çalışacak, onu önce kurtaracak. Sonunda Zeynep'i kucağına alıp arabasına kadar taşıyacak. Hastanede gözlerini açtığında yanında uykuya dalmış Halil'i görecek. Artık bir karar vermesi gerekecek.